Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Browning markasının 8-10 modelinin tanıtımını yapacağız. İlk defa Browning'in tanıtımını yapıyorum. Normalde Columbia'ların tanıtımını yapıyorduk. Artık diğer modellerden de tanıtımlara başlayacağız. Şimdi ilk başta kutusunu göstereyim. Browning'in orijinal kendi kutusu arkadaşlar. Orijinal modeli. Şöyle kutusu var. Şimdi ürünümüzü çıkarıp bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapalı hali bu şekilde. Burada şurada cam kırma aparatı var. Gördüğünüz gibi burada iki tane ok şeklinde deseni var. Şuralar siyah, buralar gri. Güzel bir model. Komple çelik bir model. Kemere takma klipsi mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kemere takılabilir. Yumuşak dokusu var. Rahat bir şekilde kemere takabilirsiniz. Şuralar tırtıklı. Evet, bu şekilde arkadaşlar ürünümüzü açalım. Ürün manuel bir model arkadaşlar. Böyle açmanız gerekiyor. Tekrar açalım. Böyle açtığınızda yarım açılır. Sonra bu şekilde destek vermeniz gerekiyor bu modelle. Şöyle sizlere yakından bir göstereyim. Browning'in benim çok hoşuna giden modellerinden birisi. Öneririm. Koleksiyonunuza yakışacak bir model. Buna emin olabilirsiniz. Şöyle kilit mekanizması burada. Buradan ittirerek kilitleyebiliyorsunuz. Bu şekilde açıyorsunuz arkadaşlar. Browning'in modelleri sağlam. Yani bizim bazı müşterilerimiz var ki sadece Browning markasını takip ediyor ve Browning geldiği an o modeli istiyor. O derece yani Browning'in hastası da çok fazla. Net boyunu ölçelim arkadaşlar. Net boyu şöyle şu şekilde koyduğumuzda net boyu yani cam kırma aparatı ile birlikte 17 santime yakın, yani 16,5 geçiyor. 17 santim diyelim net boyu var. Dediğim gibi güzel model, koleksiyona yakışacak bir model. Yani normal çakı boylarından biraz daha ufak ama iş görür. Çok güzel bir model. Almak isteyenler bize Instagram hesabımızdan ulaşabilirler. Videonun altına kanalımızın linkini, pardon, Instagram hesabımızın linkini bırakıyorum. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.